Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sonic Dash'e kaldığımız yerden... Ay. <laughs> Evet. Ben bazen oynuyorum video dışında falan. Üçüncü yere geçtim. Evet. E, <laughs> Olsun ya, zaten koşu oynuyor. Arkadaşlar bu arada yeni kılıf aldık. Bir de hani böyle telef bazı telefonlarda hani bulunur ya, şey kalem kalem bulunur ya bir tane. Böyle işte şey yaparsınız. Neydi? Mesela resim çizmek istiyorsanız şöyle falan. Neyse ben anlatamadım. Ben ona tablet şey diyeceğim ya, kalemi diyeceğim. Neyse. <sighs> Yani aklıma bu çek çekti yani. Hem ben denemiştim dün. Bu kalemle çok iyi oynanılıyor. Kalem sesi de bazen gelebilir. Yani ister inanın ister inanmayın. Bu size kalmış bir şey. Yani şey yapacaksınız ama neyse. Neyse. Diğer oyunumuz ne olsun, bunu yorumlardan belirtirsiniz. Çok ama çok sevinirim ya. Yazmıyorsunuz birkaç. Yani önceden çektiğim videolarda diyordum. Ama siz yazmıyordunuz. Yani sadece King Kasix ne yazmış? Benim de alanım yok P U B G yüklemeye. O yüzden maalesef P U B G gelemez. Haberiniz olsun yani. Hadi bakalım. Ha. Ya zıplayamadım ya. Hadi ama dostum. Hmm. Aga burada ciddi misin? Ya hadi ama. Yine bir üç el atmayı planlıyorum. Evet. Bu oyunlar biraz boş ama. Bekle ya, ayar. İyi, buradan ayarlara gidemiyor muyum ya? Yok. Settings kısmına buradan gidilemiyormuş. Sesimi şey yapıyor. Doğru ya. Ben neden şöyle yapıyorum?
Şu etkinliği kaçırmam çok kötü oldu. Ama hala devam ediyor nedense. Bende galiba bug oldu. Bir... Arkadaşlar bir tane ekip var. Onunla Among Us çekmemizi istiyorsanız yani yorumlara bir yazabilirsiniz. Yani Among Us ekibimiz var bizim. <laughs> Ve oynuyoruz yani. Yani biraz kötü imposter olabilirim çünkü hep az imposter oluyorum. Bu arada size bir bilgi vereyim. Kırmızı en fazla imposter olmanıza yarayan renktir. Evet. <laughs> Kartex kanalı sağ olsun ki ondan duydum. Zaz bosu, zaz, saz gibi. <laughs> Arkadaşlar bu arada ben gitar kursuna gideceğim. Ay. Yani saz şey çalacağım da sonra gitara falan başlayacağım. Öğretmenimiz bayağı iyi çalıyor ama. Anam. Kalemle de kolay, elle oynayınca da kolay ya. Şu karakterin sesini ben çok seviyorum. Anam. Ef. Ya bir şey deniyordum ama. <laughs> Hah, hele şükür şurayı bitireceğim. Hmm. Helikopter güzeldir. Şimdi şura mı kaldı? Ana, ben bu karakterle hiç oynamam. Nerede benim güzel karakterim işte bu. Tamamdır. Al. Şimdi de geliştirelim. Bu arada şu son anam. Lan. Şu karakterin adını hiç bilmiyorum. Şu en sondaki. Neyse. Hadi bakalım. Bu son. Kısa sürerse çok fena üzülürüm bu arada ya. Tamam, kısa yüklenir video da. Yani ben on dakikayı seviyorum. Kısa olmasını istemem asla.
Bir arada Metal Sonic etkinliği vardı oyunda. Çalışıyordum ama Allah, yani bayağı topladım da. Sonra akşamleyin fark ettiğim için yatma saatimize de çok az kalmıştı. O yüzden de şey oldu yani. Çok büyüyünce umarım ki güzel bir YouTuber olurum. Neyse. Anam. Ya kulaklık çıktı. Ha tamam. İyi, şurada bir şey vardı mı? Tamam. Hah, hadi bakalım. Hadi bakalım. Bam. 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 Aga şimdi Sonic'in Doktor Eggman'dan daha hızlı olması lazım değil mi? Neyse. Arkadaşlar bu arada bu oyunun galiba ilk güncellemelerinden birisi şu garip mor boss var ya. F NAF'taki Purple Man gibi olan. İşte o ilk gel, yani o yoktu çok eskiden. Ana o. Ölmemeye çalışayım, çalışmalıyım çünkü zaten hep öyle yapmaya çalışmıyor muyum? Bu son. Az önce hiçbir şey görmediniz arkadaşlar. <laughs> Anam. What? Anam. Man. Ha. Bedava bir şey kazandım. Ha, bir tane varmış. <laughs> yirmi üç saat varmış daha, yok artık. Neyse. Aslında şuradan kapatıyordum. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Yani görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.